Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda 2024 model Corolla Vision Plus aracıma krom aksesuarlar ekliyorum. Ayrıca ön panjur vesaire de boyadım ama bu videoda onlardan bahsetmeyeceğim. İlerleyen videolarda ön panjuru nasıl boyadığıma dair sis farlarıyla ilgili videolar gene gelecek. İçine aracın ambiyans yaptım, o da gelecek. O videolar da gelecek. Farlarını led farla değiştirdim arkadaşlar, o da gelecek. Ama bu videoda sadece size kromları göstermek istiyorum. Kromları birazdan videonun devamında detaylı şekilde nasıl montajladığımı da gösteriyor olacağım. Oradan detayları izleyebilirsiniz. Kromların aynılarını almak isterseniz açıklama kısmına ürünlerin linklerini bırakıyorum. Oradan sepetinize ekleyip birebir aynılarını sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle size şöyle bahsedeyim. Ön kromlar aldım. Benim aracımda sis farı yoktu. Sis farı şu an varmış gibi görünüyor. Ben onun içerisini boyadım. Bu boyadığım bu sis farını ve panjuru boyadığım kalemin yani linkini aşağı bırakacağım. Ama bir sonraki videoda zaten onun detaylı videosu gelecek. Nasıl boyadığım, işte hangi kalemle boyadım vesaire videoları gelecek arkadaşlar. Şöyle yan kısmına bir tane Corolla amblemi aldım. Bu da bayağı şık durdu araçta. Krom kapı kolu aldım arkadaşlar. Bu da güzel yakıştı. Şuralara ben kalemle boyamayı düşünüyorum. Bakalım eğer boyarsam beğenmezsem üzerine tekrar krom çıta alacağım. Şu an krom çıta almadım. Kalemle boyayacağım onları. Kalemle boyayınca gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. En azından bir deneyeceğim. Arka kısma şöyle gene krom aldım arkadaşlar. Sağlı sollu ve ortasına böyle uzun bir krom. Bayağı güzel, kaliteli ürünler. Ürünler plastik arkadaşlar, metal değil. Güzel ama kaliteli ürünler. Yine kapı kolları aynı şekilde var arkadaşlar. Ve şu logomuz var. Araç içerisinde ambiyans sistemini şu an yapıyorum. Biraz yapım aşamasında. Onu daha sonra detaylı olarak size göstereceğim arkadaşlar. Ayak bölgesi açıkları falan da yaptım araca. Bayağı değişiklik yaptım arkadaşlar. Hepsinin videosu teker teker zamanla kanala yüklenecek. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Şimdi birazdan montajın detaylarını size gösteriyor olacağım. Videoyu izlemeye devam edin. Tüm detayları orada göreceksiniz zaten montajla ilgili.
Arkadaşlar ürünler geldi. Ürünlerimiz bunlar. Şimdi ürünlerin size kısaca tanıtımını yapayım arkadaşlar. Sonrasında montaj aşamasına geçelim. Bu ürünlerin piyasada plastik ve saç olan modeller var arkadaşlar. Ben plastik olan modelleri tercih ettim. Çünkü saç olan modellerin yorumları hiç iyi değildi. Köşelerden çok açık kaldığı, işte uyum sağlamadığı, zamanla paslandığı gibi bir sürü kötü yorum okudum arkadaşlar. O yüzden ben de bu ürünlerden plastik olarak tercih ettim. ABS plastik ve bayağı kaliteli yani. Şöyle kırılacak falan bir şeyler değil zaten. Bayağı sağlam ve kaliteli ürünler arkadaşlar. Zaten benim diğer E serisi aracımda da bu tarz ürünler çok fazla var ama hepsi zaten plastik onların da. O yüzden bunun plastik olmasında bir sakınca yok arkadaşlar. Gayet kaliteli ve ürünlerin kalitesinden memnun kaldım zaten. Birazdan araca montaj sonrası da daha detaylı yorumlarda bulunacağım arkadaşlar. Kapı kolları aldım arkadaşlar. Kapı kollarında keyless go özelliği var ama benim aracımda keyless go özelliği yok. Ama zaten bunlar birebir uyumlu olduğu için bir sorun yaratmayacak arkadaşlar. Keyless go olduğu gibi de görünecek araç. Kötü de olmayacak zaten. Sis farı çevresine ben şöyle halkalar aldım arkadaşlar. Bu halkalar Benim aracımda sis farı yok ama bunlar aracımda sis farı varmış gibi gösterecek. Sis farının şu boşluk olan kısmını da ben kalemle boyayacağım arkadaşlar. Boyadığım kalemin linkini de alt açıklama kısmına bırakacağım. Oradan aynı kalemden almak isterseniz siz de sepetinize ekleyip birebir aynısını sipariş verebilirsiniz. Kalemle de boyadıktan sonra sis farları varmış gibi görünecek. Gayet güzel olacak. Onun dışında iç havalandırmalar için, cam havalandırmalar için şöyle kromlar aldım arkadaşlar. Bunlar da gayet araca şıklık katacaklar. Kapılar için şöyle Corolla yazılı kromlar aldım arkadaşlar. Üzerlerinde şu anda şey var, bant var. Bantları sökünce daha güzel detaylı göreceksiniz. Montajdan sonra sökeceğim onları zaten. Arka reflektörlerin etrafına krom aldım arkadaşlar ve arka tamponun çıtası şeklinde şöyle yine reflektörlerin arasına bir krom daha aldım arkadaşlar. Şu kısmı yapılacak bunların hepsi zaten. Bunların da araca çok güzel bir hava katacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu ürünlerin tamamı plastik ama kaliteli plastik ürünler. Saç olan ürünleri tercih etmedim arkadaşlar. Siz de bu ürünlerin birebir aynılarını almak isterseniz ürünlerin linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan linklere gidip sepetinize ekleyip sipariş verebilirsiniz. Birazdan montaj başlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çift taraflı bantları bayağı vardı ama ben yine biraz daha ekstra yaptım. Ekstra çift taraflı bantla şöyle aralardan güçlendirdim bunu ben. Uygulayacağınız alanı önce iyice bir silin arkadaşlar. Tozdan, kirden arındırın.
Bol bol prova yapmak çok önemli arkadaşlar. Öncesinde bolca provanızı yapın. Sonra ısıtıp yapıştırın. Yapıştırdıktan sonra kısa bir süreliğine boyacı bandıyla bantlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sağlam tutacaktır bu şekilde. Sonrasında fön makinesiyle biraz ısıtalım arkadaşlar. Tam olarak yapışacaktır o zaman. Sis far halkası için de yine biraz prova yapıyorum. Parçaların önce arka taraflarını ısıtıyorum arkadaşlar. Sonrasında yapışacağı yere de biraz ısıtıp yapıştırıyorum.
Ürünlerin linklerini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan linklere giderek sepetinize ekleyip sipariş verebilirsiniz. Corolla araçla ilgili yine birçok video gelecek arkadaşlar. Ambiyans aydınlatması, ayak bölgesi aydınlatma, yol kamerası montajı, ön panjur boyama gibi bir sürü video gelecek. Bunların hepsini kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Hepsi yakında kanala yüklenecek arkadaşlar. Aracın alt ve üst cam çıtalarını yine kalemle boyamayı düşünüyorum. Eğer başarılı olursam videosunu paylaşacağım sizlerle. Başarısız olursam da yine onlara da krom çıta alıp yapıştıracağım. Ona videosunu paylaşacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar kapı kollarına da yine kendim destek bantları attım. Bunlardan siz de atabilirsiniz. Daha sağlam oluyor bu şekilde. Önce bir prova yapalım böyle bu şekilde. Zaten kendisi biraz duruyor üstünde bırakınca. Bantlardan sonra daha da güzel bir görüntü olacak diye düşünüyorum. Sağlam olacaktır daha fazla. Arkadaşlar videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ön tarafın görünümü bu şekilde oldu. İlerleyen dönemde ön panjuru da boyayacağım. Sis farlarının içini de boyayacağım. O zaman daha güzel olacak. Şimdilik görüntü bu şekilde.
Yakından da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ürünlerin birebir aynılarını almak isterseniz linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan linklere tıklayıp giderek sepetinize ekleyip sipariş verebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoların devamları sürekli gelecek. Kapı kollarının da yakından görünüş bu şekilde arkadaşlar. Keyless Go varmış gibi duruyor gerçekten. Arka tarafın görünüşü de bu şekilde. Bence çok yakıştı. Özellikle ön ve arka kromlar harika oldu. Kapı kolları da güzel oldu. Cam çıtalarının üstünü kalemle boyayacağım arkadaşlar. Eğer beğenmezsem, boyadığım şekilde güzel olmazsa sonrasında tekrardan krom çıta alıp yapıştıracağım ve kapıya da bir krom çıta alacağım arkadaşlar. O zaman daha toplu ve güzel olacak araç. Ön kısmı kalemle boyayacağım ve sis farlarının içinde boyayacağım demiştim.
Arkadaşlar son kromlarımız aracın içine yapılacak. Şöyle hava menfezlerine iki tane kromumuz var. Hatta diğerini tutturdum şöyle. Diğerini oraya yapacağız. Ambiyans aydınlatması montajı arkadaşlar az kaldı. Bu kısımları da yapacağım yakında. Ondan sonra size videosunu paylaşacağım zaten. Şimdi sadece orada yanıyor. Gayet şık oldu. Onu da başarılı yaptık. Ayak bölgesi ışıkları yapıldı. Evet aracın. Araçta birçok değişiklik daha yapacağım arkadaşlar. Bunları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdi şunun da montajını yaparsak şöyle koyayım hemen üstüne. Görün. Şöyle.
Evet, montaj videomuz burada tamamlandı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.